Kadir Has Üniversitesi öğretim görevlisi Cemil Türün gelecek şimdi. Bütün tecrübelerini anlatacak. O zaman sen
Mikrofon. Tamam. Hepinize hoş geldiniz. Özgür benim oyundan bahsedeceğimi ima etti ama bugün sürprizli bir şeyle geldim. Hep ben çıktığım zaman bir konuşmaya gamification, oyun, sanal dünya böyle şeyler konuşuyorum. Çünkü bir ticari işimiz Yourtistan diye bir içinde oyunlar da olan ticari bir sanal dünya. Ama bugün başka bir konuda ve başka bir kimlikle buradayım. Kadir Has Üniversitesi Yeni Medya Bölümünde yüksek lisans dersi veren birisi olarak geldim bugün. Dolayısıyla yeni parantezinde medya, ekonomi ve ticaret üzerine bir takım şeyler saçmalayacağım. Bu saçmalıkları burada ilk kez yazılı olarak gösteriyor olacağım. Burada göreceğiniz, duyacağınız şeylerin temeli 1993 yılındaki bir doktora tezime gidiyor. Bilkent Üniversitesi'nde başladığım bir doktora tezine gidiyor. Ve onun sonuçlarından bazılarını burada duyacaksınız. Tartışmalı bir konu. Söyleyeceklerim tartışmalı konular. O yüzden hiçbir tanesinin net olarak elle tutulur bir sonuca vardırmayacağım. Özellikle açıkta bırakacağım. Bunu baştan söyleyeyim. Marc Andreessen, World Wide Web konusunda, World Wide Web söz konusu olduğunda en önemli katkılarda bulunmuş insanlardan bir tanesi. Mosaic diye bir browser yazmıştı bir 4. sınıf öğrencisiyken, lisans öğrencisiyken. 93 Haziran'ında ben Mosaic ilk kez gördüm, beta iken. Ve Mosaic olmasaydı World Wide Web buraya gelmezdi derseniz inanırım. Hemen arkasından bir sene sonra Netscape'in kurucusu oldu Marc Andreessen. Netscape World Wide Web'in dünya çapında patlamasına sebep oldu. Ve ondan sonra da 99 yılında ilk cloud şirketini, SoundCloud'du galiba, ilk cloud şirketini kurdu ve fazla önceydi bu kurduğu şey. Şu anda da bir venture capital firması var. Andreessen Horowitz diye. Bildiğiniz, duyduğunuz hemen hemen her Instagram'da dahil, Facebook'ta dahil, Zynga dahil hepsinin yatırımcısı olan bir şirket. Kontrolünde de 1,5-2 milyar dolar para var. Sözü de çok dinlenen bir vatandaş. Onun şöyle bir yazısı var. Aralığın sonunda yayınlandı, geçen aralığın. Why Software Eats the World. Yani yazılım Dünyayı yiyor mu? Nasıl yiyor? Burada dünyayı yemekten kastettiği şey, mesela Amazon'da gördüğümüz yazılımla kitap satma işinin gelip gerçek dünya firmalarını nasıl batırması, müzik sektörünün nasıl bu konuda yazılıma yenik düştüğü, sırayla işte bütün sektörlerin teker teker yazılım ve internet tarafından ele geçirileceği üzerine bir yazı yazdı ve şu anda çok okunan ve çok referans gösterilen bir yazı. Ben de buna referans göstererek biraz bahsedeceğim. O yazısında yazılımın tüm sektörleri disrupt etmekte oldu. Yani çomak sokmakta olduğunu, Türkçesi çomak sokmak olan bir kelime, disrupt. Burada çomak sokulan sektörlerin arasında finans sektörünü ve devleti de yeni yazısında, Wired'daki konuşmasında, Chris Anderson'la son Wired'da devleti de eklemiş. Şimdi devleti yazısında yoktu, Wired'da var. Neresinden devleti çomak sokuyor internet diye akıl yürütmeye bakarsanız, yani o nereye öyle geliyor? Hemen şunu söyleyebiliriz. Paranın idaresiyle devlet erkesi bugün el ele, özellikle kapitalist sistemde bu böyle. Kapitalist ülkelerde %100 böyle. Paranın basım faaliyeti de, yani Merkez Bankası işletilmesi ki Amerika'daki Merkez Bankası Fed özel bir kuruluştur, belki bilmiyorsunuzdur. Bir şirkettir. Dolar basma işlemini yapması Fed'in tamamen devletin erkesiyle el ele kol kola giden kararların ortak merkezden verildiği bir faaliyettir. Dolayısıyla finans sektörüne çomak soktuğunuz zaman kapitalist sistem içerisinde devlete de çomak sokmuş olursunuz diyor arkadaş. Yani onun sözü bu ama katılıyorum. Şimdi bu çomak sokma nasıl gerçekleşir? Ondan biraz bahsedelim. Şimdi iş modeli demek, bu arada buraya koyarlarken arkadaşlar biraz şekil bozulmuş ama herhalde böyle hızlı konuşan birinin ağzından çıkan gibi bir arada çıkmış yazılar. Ben de öyle anlatayım. Web siteleri için böyle yazıyor. Eski iş modelleri ve yeni iş modelleri var. Eski iş modelleri işte CPM, CPC denilen bir çeşit internet reklamcılığı ki verimlilikleri düşük olduğu Google iş modeli çalıştıktan sonra anlaşıldı. Google iş modeli <laughs> enteresan çıkmış. Bayağı sanat olmuş bu. Efendim?
Ha, bana mesaj çıkıyor zannettiniz şey Twitter'dan mı? Özellikle böyle yaptım. Ha tabii. O kadar akıllı değilim ya. Bu Google'ın iş modelinde, o zaman buraya okuyamazsanız boş verin. Google'ın iş modelinde arama motorunun yaptığınız aramanın sağında çıkan sütunda o kelimeyle ilgili şirketlerin sayfa linkleri vardı ve siz onlara basarsanız, hala da var, o şirket Google'a para ödüyor. Bugün Türkiye'de Google'a ödenen para, ki bu parayı ödeyenler KOBİ'ler, ne kadar olduğunu tahmin edersiniz? Şöyle bir atsanıza kafadan. Geçen sene ne kadar olmuş olabilir? Bu çok milyon, 500 milyon, milyar. Çok uçmayın. Ha? 1 milyar. Yani 1 milyar tabii çok uçuk bir rakam. Çünkü Türkiye'de toplam reklama harcanan para 2 milyar dolar değildir muhtemelen. Eğer 2 milyar dolarsa bile Google'a ödenen para 200 milyon doların üzerinde geçen sene. Açıklamıyor Google ama tahminler bu yönde. Muazzam bir para ve bu parayı sadece muslukçu, işte bilmem tamirci falan gibi küçük KOBİ ödüyor. Yani Coca-Cola veya Procter & Gamble Türkiye'de Google'a para ödemiyor. Amerika'da da ödemiyor. Zaten birazdan onunla ilgili bir slide da var. Burada Google'ın toplam dünyadaki reklam sektöründeki payının 2011'de %44 olduğunu görüyorsunuz. 2012'de eminim daha da yükselecektir. Şu anda yarı yarıya gibi. Yani internet reklamına ödenen her kuruşun yarısı şu an Google'a ödeniyor. Daha enteresanı, dünyada, bütün dünyada bütün reklama harcanan paranın %9'unu Google alıyor. Yani 11'de birini. Yani mesela Beyoğlu'nda yürürken bir poster gördüğünüzde ona harcanan para da yok, Malezya'daki bir reklam spotu da, Avustralya'daki bir radyo reklamı da, bunların hepsini saydığınızda kümülatifinin %9'u Google'a ödeniyor. 40 milyar dolar geçen seneki cirosu Google'ın. Şu açıdan çok enteresan. Google'ı siz ne televizyonda görüyorsunuz, ne billboard'da görüyorsunuz, ne gazetede görüyorsunuz. Önünüze internet dışında Google'ın reklamı, resmi, logosu çıkmıyor. Öyle değil mi? Google'ı siz görüyor musunuz günlük hayatta dışarıda? Hiç gördüğünüz bir logo değil. Ama bütün dünyada reklama harcanan paranın neredeyse onda birini alıyor. Tabii bu boyut gözümüzden kaçıyor ve bu gözümüzden kaçan şeyi ben şimdi gözümüze sokmaya çalışıyorum burada.
Bu Google'a en fazla para ödeyen reklam verenlerin listesi. Bunların arasında Coca-Cola, Pepsi gibi firmalar yok. Bu da 2008 datası ama en yeni bulabildiğim bu. Amerika'daki en büyük 25 reklam veren firma. Bunların internet reklam yüzdeleri var sağda, en sağda. Ortalama ilk 100 firmanın %2,5 internet reklamını ödediği marketing bütçesi, pazarlama bütçesinden ayırdıkları pay %2,5. Oysa ki <clears throat> demin de konuştuğumuz gibi Google'ın aldığı pay toplam reklam bütçesinin %9-10'u civarında. Demek ki bu firmalar, ilk 100 firma o kadar az harcıyor ki internete, daha sonra gelen binlerce firma ki bunların çoğu küçük firma, bütçelerinin büyük bir miktarını Google'a harcıyorlar, o ancak dengeliyor. Bu resmi anlatabildim mi? Burada ayrıca ilk 25 reklam veren içerisinde sadece 4 tanesi bu listede de var. Yani Google'a en fazla para ödeyen büyük firmalardan sadece 4 tanesi genel olarak harcamaları içerisinde ilk 25'e girmiş. Burada çok büyük bir sırrı var Google'ın. Burada gördüğünüz sayılar, bilmiyorum okunuyor mu ama en sağdaki 951, 917 milyon dolar bunlar. Her quarter, her çeyrekte Google'ın devlete bildirdiği, yani bildirmek zorunda olduğu bir rakam, demirbaş harcaması. Şimdi bir şirket bir çeyrekte 1 milyar dolar demirbaş harcaması yaparsa bunu nereye harcar? Bunu ben size nereye harcadığını söyleyeyim. Data center'larını harcıyor. Google şu anda sayısı bilinmeyen, belki 40, belki 45 data center'ına sahip dünyanın her yerinde ve bu data center'ların her bir tanesi 500 milyon dolar ile 1 milyar dolar arasında mal oluyor diyorlar. İçi tamamen PC'lerden oluşuyor ve sadece RAM'li PC'lerden oluşuyor. Disk de yok. Bütün Google sistemi büyük bir RAM'de duruyor. Koskoca dev gibi bir RAM'de duruyor arkadaşlar ve bu bizim gözümüzün önünde olan bir şey de değil. Bunları gördükten sonra Facebook'u birazcık irdeleyeyim. Facebook, Google'dan daha kuvvetli bir çalışma prensibi, iş prensibine sahip. Sosyal olarak hepimizin evine girmiş, hepimizin hayatına girmiş durumda. Geçen gün açıkladığına göre de 900 milyon üzerinde müşterisi var. Yani aylık kullanıcı sayısı 900 milyon üzerine çıktı. Buna karşılık cirosu Google'la kıyaslandığında 6'da biri. Yani her bir ziyaretçisinden Google ortalama 24 dolar kazanırken her bir müşterisinden Facebook 4 dolar kazanmış. Şimdi bu verimsizliği çözebilmesi lazım ki Facebook adam olsun. Bu arada bir ufak not. Bütün gelirlerinin %15'i de tek bir firmadan, Zynga oyun firmasından sağlanıyor. Bu da kuvvetli bir yön değil. Yani Zynga'ya bağımlılığı çok fazla. Burada çok hızlıca görüyoruz. Müşteri başına yapılan kazanç, ciro. Amazon 189 dolar her bir müşterisinden yılda ortalama kazanırken Facebook 4 dolar kazanıyor. Baidu ki Çin'in Google'ı 4 dolar kazanıyor. Tencent bir çeşit Çin'in MyNet'i, o da 4 dolar kazanıyor. Yahoo Amerika'nın MyNet'i, o da 8 dolar kazanıyor. MyNet'in reklamı gibi oldu ama. <clears throat> Şimdi en son şurada en üstteki cümleyi okuyacağım. Bu cümle geçen hafta edilmiş. Reklam ajanslarındaki insanlar diyorlar ki Facebook kendi zannettiği kadar değerli bir ürün değil. Dolayısıyla biz reklam verenimize Facebook'u satmakta zorlanıyoruz. Facebook kendi zannettiği kadar kuvvetli değil, kendi zannettiği kadar değerli değil. Dolayısıyla bu manada, pardon biraz hızlı gittik. Bu manada Facebook'un daha öğrenecek, yapacak şeyleri var. Şimdi Facebook'un yapacak, öğrenecek şeyleri nerede var? Bence şimdi buradan sonrası böyle planora bindik, uçuşa geçiyoruz. Online ve offline dünya arasındaki bağlantıyı çözebilirse Facebook, o zaman Google'dan daha büyük bir güç olma yoluna adım atmış olacaktır. Ama online ve offline dünya arasındaki ilişkiyi çözemezse burada yaya kalacaktır. İddia bu. Şimdi ne demek online ve offline dünyayı bir araya getirmek? Facebook Credit diye bir şey duydunuz mu? Facebook Credit. Facebook'un sanal parası. Facebook Credit'le gidip lokantada yemek yiyebilirseniz bu problemi çözmüş demektir Facebook. Tekrar diyorum. Facebook Credit kazandınız, oyun oynadınız, Facebook Credit kazandınız. Eğer kazandığınız Facebook Kredi ile gidip sinemada film izleyebilirseniz o zaman Facebook enteresan bir şey yapıyor demektir.
Aksi takdirde Facebook bu balon edebiyatı var ya hani 3 Mayıs'taki IPO'sundan sonra ne olacak acaba? Eğer bunları başaramazsa bu yıl sonunda bu balon patlar. Benim düşüncem bu. Evet, bizim ülkemizde şöyle bir örnek var. Süre durumundan neredeyim? Bizim ülkemizde şöyle bir ürün var. Bonus Advantage Card gibi sadakat puan sistemleri var. Bu sistemlerde enteresan bir buluş var. Bu buluş, bunlarla yapılan, bu kartlarla yapılan alışverişlerden elde ettiğiniz puanlarla başka alışverişlerde o puanları harcayabiliyorsunuz. Şimdi bu sadakat puanları diyeceksiniz ki içinizden, ne var ki bunda? Yani bunlar her yerde yok mu? Hayır. Bunlar sadece arkadaşlar, tekrar ediyorum, sadece Türkiye'de bu kadar yaygın ve sadece Türkiye'de bu kadar kullanılıyor. Başka bir ülkede bu sadakat puanlarının yaygınlığı bu düzeyde değil. Bunun enteresan bir gerekçesi olabilir, araştırma konusu olabilir. Bunu araştırmak isteyenler varsa ilginç bir konu. Aynı zamanda buna bağlantılı olarak da ödeme sistemlerimiz çok ileri düzeyde. GÖSAŞ, Garanti Bankası ödeme sistemleri ki bonusu yapan firma, dünya çapında bir inovasyon şirketi. Şimdi bu iki dünyayı, bu iki bilgiyi bir araya bağlarsak, <laughs> sanat yapmışız bayağı hakikaten. Anlayabilen varsa bana da tweet etsin. Burada olması gereken şey, iki dünya arasında offline dünyada yaptığım alışverişle kazandığım sadakat puanlarıyla gelip Zynga'da harcayabilmeliyim, oyuna harcayabilmeliyim veya iTunes'da harcayabilmeliyim veya Amazon'da harcayabilmeliyim. Keza online'da kazandığım puanlarla da gidip lokantada yemek yiyebilmeliyim. Aynı Sodexo puanı gibi. Eğer bunu çözebilirse Facebook veya başka bir startup, o zaman enteresan bir durum ortaya çıkacak. Şimdi bu dediğim durum ortaya çıkması halinde işte software eats para, software eats banka sistemi, software eats mali sistem olarak bir iddiada bulunabilir ve bence bu iddiaya doğru yol alınıyor şu anda. Ama bunu Facebook mu yapar, arkasından başka bir şirket çıkar, başka bir yapı mı bunu çözer? Orasını artık göreceğiz. Benim diyeceklerim kısaca bunlar. Sonuç, software will eat money, software will eat government. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Evet, eşit eşit. Soru olan var mı? Sorusu olan. Evet.
Sorusu var Deniz Hocam'ın. Çalışman devam ediyor mu? Doktora devam ediyor mu? Bu doktoranın sonucunu yeni buldum diyeyim. Bir sonuca vardım. Zaten o sonuçla ilgili. Belki anlamışsınızdır. Yayınlamayı düşünüyorum, evet.
Ben bir sorayım bir şey. Senin bir projen vardı. Sanal kayme. Nasıl gidiyor?
Şimdi bizim Kayme <laughs> diye bir sanal paramız var. Zaten bu doktora tezinin sonucunda geldiğimiz nokta Kayme'yi hayata geçirmek oldu. Yoğurtistan diye bir üç boyutlu dünya kurduk. Onu da geçen hafta ilk kez dünyada lanse ettik Amerika'da. Kayme işte burada anlattığım işi yapacak. Yani sanal kazancınızı lokantada harcayacaksınız. Dışarıdaki alışverişinizi de sanal dünyada harcayacaksınız. Bunun altyapısını kurduk. Mesela Migros Money ile Kayme arasında değiş tokuş olacak önümüzdeki aylarda.